Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı biber turşusu yapacağız. Ee, kırmızı biber turşusunun yapımında neler kullanıyoruz? Kırmızı top biberler kullandık. Kavanozlama aşamasını göstereceğim size. Daha sonra da içerisine sirke, şeker, e, kaya tuzu e, karışımlarını koyacağız. O safhada da göstereceğiz. Biberleri kavanozlara tek tek yerleştiriyoruz. Şöyle alta sarımsaklar koyuyoruz. Aralara tekrar sarımsak koyuyoruz. Sarımsakları parçalamadan koyun. Çünkü parçalanınca e, sarımsak tadı çok oluyor. Biz parçalamadan bütün bütün koyuyoruz sarımsakları. E, kullandığımız suyu da hazır sudan kullanıyoruz. Hazır suyu kaynatıyoruz. Hazır su kullanmamızın sebebi de e, su daha sonra e, bozulmuyor, rengi değişmiyor. E, normal çeşme suyu koyduğunda suyun rengi değişiyor, bozuluyor. Hazır su daha güzel oluyor. Turşu bu çok çabuk bozulmuyor hazır suda. Böyle sıkıca yerleştirin, aralara sarımsaklar serpiştirin. Şöyle. Biberleri kavanozlara düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Aralara sarımsaklar serpiştiriyoruz. Elimizde yeşil fini biber de vardı. O biberlerden de koyduk. Yine içine kırmızı top biberler koyup karma bir biber turşusu da hazırladık. Yine aralarına sarımsaklar koyaraktan e, kavanozu yerleştirdik. Yarım çay bardağı sirke. Üzüm sirkesi kullanıyoruz. Organik sirke olursa güzel olur. Üzüm sirkesi keskin olduğu için çok fazla koymuyoruz. Şöyle. Bir tatlı kaşığı tepeleme kaya tuzu şöyle. Tepeleme olsun arkadaşlar. Kaya tuzu. Birer çay kaşığı da şeker koyuyoruz.
Suyumuzu görüyorsunuz. Fokur fokur arkadaşlar. Şimdi hemen bir tanesini koyup kapak geliyor. Kaynamış. Kapaklarda fokur fokur kaynamış durumda. Hemen kapağımızı getiriyoruz ve kapatıyoruz. Sıcak su. Turşunun suyunu koyarken mutlaka kettle'daki su kaynamış bir vaziyette suyu döküyoruz. Kapaklarda suyun içinde fokur fokur kaynarken kapakları da kaynamış sudan alıp kavanozların kapağını o şekilde kapatıyoruz. Ve son kavanozumuzu da sıcak suyla dolduruyoruz ve sıcak kapakla kapatıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim kavanozlarımızı. Böyle ters kapatıyoruz kavanozları ve üstünü hiç hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Polarla yapıyoruz biz. Turşularımızı yirmi dört saat böyle bekletiyoruz ve yirmi dört saatin sonunda turşularımızı açıyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz, gayet güzel olmuş ve çeviriyoruz. Bakın. Kapak kontrolü yaparız genelde biz. Siz de kapak kontrolü yapın. Kapaklar böyle yukarıya şişse, aşağıya çürük değilse bozulmuş demektir. O zaman hemen o kavanozları hemen yiyin, bekletmeyin. Bir tarif videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki tarif videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.